Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Boğa Burcu'na. Bakalım Boğa Burçları iki bin yirmi iki Nisan ayında neler yaşayacaksınız? Umarım güzellikler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet canlarım. E, kartlarımı karıştırırken her zamanki gibi hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım. Umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, hepimiz çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Tüm, tüm güzellikler sizlerle olsun inşallah. Evet sevgili boğa. Kayıplar var, endişeler, gözyaşı var. Bunlar geçmişte yaşanmış olaylar. Ve hala yas tutmaya devam ediyorsun. Diyor ki bu yas durumundan çık. Dön arkana, henüz kaybetmediklerim var. Acılar yaşamışsın. Kayıplar yaşamışsın. Ee, canın yanmış. Belki aşka dair, belki ilişkiye, kariyere, eğitime, sağlığa dair. Ee, belki e, ama diyor ki bir mucize gerçekleşecek. Ani bir mu, e, mucize karşına çıkıyor. Değneklerin ası. Şşt! Atayım sizi dışarı, kediler yesin. Oldu mu? Mumuyla safiş yesinse. Birinizi, birinizi de işte yani. Öyle. Yapayım mı? Yapmayayım değil mi anneciğim? Evet canlarım. E, değnek ası bir mucizenin gerçekleşeceğini söylüyor. İş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse bir dileğiniz gerçekleşecek aniden. Ve kendinize güveniyorsunuz. Şşt!
Gerçekten çıkarabileceğim bir yer olsa çıkaracağım. Dışarıda kediler serbest. Bizim ev bir hayvanat bahçesi. Ee, büyücü kartı, kendinize güveniyorsunuz. Bakın güveniniz sonsuz. Ee, benim elimden her şey geliyor. Ben her şeyi yapabilirim diyorsun. Şşt! Dünya, e, bu iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ve evet iyilik, e, denge kartı çıktı. Eğer sağlıkta bir sorun varsa kesinlikle iyileşme var, düzelme var diyor. İlişkide de, kariyerde de, eğitimde de. Hayatınıza denge geliyor. Şu an kafanız çok karışık sevgili boğalar. Ee, ama aslında diyor ki çözebileceğim bir sorun, başkalarının dramlarından uzak dur. Ve kılıçların onlusu, bakın kötü bir dönem yaşadınız belki de birkaç ay içinde. Ee, ki tanıdığım boğalar gerçekten böyle ağır olaylar yaşadılar. Ee, bunlar darbeler, yani ilişkide, işte, kariyerde, sağlıkta çok büyük acılar yaşadınız. Ama çok şükür ki böyle bir dönem bitiyor. Şşt! Ee, şu an belki e, enerji olarak böylesiniz. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ya da umutlarınızın tükendiğini düşünüyorsunuz ama e, güneş doğmak üzere, her şey aydınlanıyor. Çünkü e, denge kartı çıkmış, şifalanma var. Mutlaka böyle bir dönemin bittiğini söylüyor kılıçların onlusu. Çünkü bakın hiç beklenmedik bir anda bir yardım alacaksınız. Bu yardım size çok iyi gelecek. Belki para, belki başka türlü manevi bir yardım, maddi ya da manevi. Ve büyük bir değişim geliyor. Bakın bir bitiş var hayatınızda ve yeni bir dönem. Bu yeni dönem size mutluluk getirecek. Küllerinizden yeniden doğduğunuzu hissedeceksiniz diyorum. Belki e, ilişkide bir bitiş, belki işte, belki yaşadığınız yerde, belki kariyerde, belki sağlıkta kötü bir dönem kesinlikle bitiyor. Çünkü bakın e, para onlusu, beklenmedik kazançlar, beklenmedik e, mutluluk.
Bet, e, mutluluğa götürecek belki güzel olaylar yaşayacaksınız. Tılsımların onlusu, beklenmedik kazançlar, sevinç, işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, artık her neyse mutlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ve kupa yedilisi, şu an kafanız çok karışık, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, bir karar veremiyorsunuz. Ama diyor ki eğer bir karar verebilirsen e, niyetin ayağına gelecek ve kendiliğinden olacak, karar verme zamanı. Ve ermiş kartı çıktı. Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol, sakin ol, ben senin yolunu aydınlatacağım. Dinlen, dinlenmeye devam et, dua et bol bol. Mutlaka diyor bir çıkış yolu var. Tabii ki aniden gelecek bir fırsat, bir mucize e, size mutluluk getirecek, bolluk getirecek. Bu işte, kariyerde, eğitimde ya da sağlıkta, ilişkide de olabilir tabii. Ve, ve kendinize güveniyorsunuz. E, duygusal bir insansınız. Belki şu ara daha da fazla duygusallık var. Sezgileriniz güçlü. Merhametli bir insansınız. Kendinize de güveniyorsunuz. Niyetiniz üzerine de oturmuş düşünüyorsunuz. Gerçekten şifalanma var. Bakın, hiç ummadığınız bir mucizevi kapı açılıyor. Tılsımların ası, para ası, bir gelir kapısı ya da sağlığınızla alakalı e, beklenmedik çok güzel bir e, fırsat. Yani her neyse sorununuz, mutlaka e, kurtuluş var size. Güzel gelirler, güzel e, sağlık e, da bir e, çare diyelim. Sizi kurtaracak. E, bakın eğer para sıkıntınız, iş sıkıntınız varsa kesinlikle aniden açılan kapıyla yatırımınızı yapacaksınız. Burada para kralı var. Tılsımların kralı. Belki bir iş belki kurmak istiyorsunuz, belki bir yatırım, mülk almak istiyorsunuz, sağlam olsun istiyorsunuz her şeyin. Ee, olacak diyor.
Evet, burada da değneklerin onlusu, sağlık sorunu görünüyor. Ee, aşırı stresten dolayı yaşadığınız bir sağlık sorunu, sırtınızda, belinizde, boynunuzda ağrılar olabilir. Ee, burada da kılıçların onlusunda da e, büyük bir sağlık sorunu yaşadığınızı gösteriyor. Belki de e, ya da e, psikolojik olarak böyle hissediyorsunuz. Sorunlarınızı çok taşıyamıyorsunuz. Ama iki kartta tamamlanmayı gösteriyor. Yani böyle bir e, sıkıntıdan kurtulduğunuzu gösteriyor, kurtulacağınızı gösteriyor. Evet, kılıçların beşlisi, e, yani geçmiş aylar size bir hayli yıpratmış görüyorum sevgili e, boğalar. Hak etmediğiniz davranışlar, e, hillekarlık, düzenbazlık, yalancılık, ikiyüzlülük, bayağı bir acılar yaşamışsınız bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde. Ee, ama diyor ki hiç ummadığım bir yardım seni bunlardan kurtaracak. Bekle, beklemediğiniz bir yardım. Ve kılıç şövalyesi, hızlı gelişmeler var bakın hayatınızda. Ani bitişler olabilir. Bu ani bir kavgayla bitecek bir ilişki, bitecek bir iş, bitecek bir kariyer, bitecek bir eğitim. Yani ani bitişler olabilir hayatınızda ve büyük bir değişiklik görünüyor sevgili boğalar. Ya da bunları yaşadınız geçen aylarda. Artık güzellikler, mutluluklar size doğru geliyor. Beklediğiniz haberler var. Ee, belki paraya dair, belki mutluluğa dair, huzura dair, e, sağlığa dair bu haberler alacaksınız ve çok sevineceksiniz. Şşt! Hayvana laf anlatamıyorum, kusura bakmayın. Şikayet edenleriniz çok ama dışarıda kediler var. Hayvanlarımı çıkarırsam, kuşlarımı, kediler var odanın dışında. Başka koyacak yerim yok. Şikayet edenleriniz çok. Ben de zorlanıyorum ama yapacak bir şeyim yok. Ve burada tılsımların üçlüsü var. Bakın durumunuz düzeliyor sevgili boğalar. Yükselme var. Mutlaka durumunuzda, konumunuzda, yaptığınız işte, kariyerinizde, eğitiminizde mutlaka ve mutlaka yükselme var. İşinizde, e, ilişkide bir üst nokta, evlen, söz, nişan, düğün.
Kendi işinizi de kurabilirsiniz. Bir şeylere soğuk bakıyorsunuz, endişeleniyorsunuz belki de. Ya da mantık çalıştırıyorsunuz, olmayacağını düşünüyorsunuz. Ermiş diyor ki, e, deneyimlerinden yararlan, e, yani tecrübe, tecrübelerinden yararlan ve e, ne yapman gerektiğini biliyorsun diyor burada. Mantık çalıştırıyorsun ve e, kaçıp gitme enerjisi var. Sanki bir yerleri terk etmek istiyorsun. Gerçekten bir bitiş var hayatında sevgili boğa. E, ve bunu gerçekleştireceksin. Hiç beklemediğin bir anda çıkan bir fırsatla, bir mucizeyle gerçekleştireceksin. Yani belki e, yer değişikliği, iş değişikliği, kariyer değişikliği, yani mutlaka gerçekleşecek çünkü mutlu olacaksın diyor. Orada bolluk, bereket var ve başlangıç var. Bakın yepyeni bir başlangıç, ya yepyeni bir ilişki, ya yepyeni bir iş, yepyeni bir yaşam yeri, her neyse yapacağınız bu başlangıç çok iyi olacak diyor. Belki de aranızda eğitimle eğitimde e, kurs almak isteyenleriniz olabilir. Ek bir e, iş yapmak için ek bir eğitim almanız gerekebilir. Bunu da başlamayı düşünüyorsunuz. Olacak diyor. Evet, e, çok iyi bir fırsatınız hiç beklenmedik bir anda çıkacak. E, tılsımların ası ve para şövalyesi, yani tılsımların şövalyesi hiç beklenmedik bir anda çok iyi bir iş, e, iyi bir kariyer yapabilirsiniz. E, karşınıza çıkacak kapıda büyük bir kazanç görünüyor. Bu tabii ilişki de olabilir. Ve evet, yapacağınız yatırım, iş, e, kariyer, eğitim her neyse çok çabuk olacak. E, değneklerin prensi hızlı gerçekleşecek diyor. Ve evet, sağlıktaki problemler bitiyor. Şifalanma var. Bakın, bu sağlıkta iyileşmek demektir. Yani tedavi göreceksiniz ve tamamen sağlığınıza kavuşacaksınız diyor e, araba kartımız. Kesinlikle sağlıkta düzelme olacak. Eğer taşınmayı düşünüyorsanız, iş yerini, iş e, yaşadığınız yeri değiştirmek istiyorsanız bunu da gerçekleştireceksiniz. Taşınma da var orada.
Evet, e, daha önce size yapılmış hak etmediğiniz şeyler olabilir. E, kayıplar yaşamış olabilirsiniz. Para konusundaysa bu mutlaka karşınıza hiç beklenmedik anda bir para e, yardımı çıkabilir. Yani maddi yardım alabilirsiniz ya da manevi bir yardım da alacaksınız gibi görünüyor. Evet, hayatınız değişiyor hızlıca. <clears throat> Bakın bir görüşme, bir tanışma, bir araya gelme. E, ani bitişlerle ruh eşinizi e, görebilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz. Yani bir şeyleri bitireceksiniz. Belki bunlar için bir anlaşma yapacaksınız. Ya aniden biriyle karşılaşacaksınız. Bu karşılaşacağınız kişiyle de hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bu işte olabilir, ilişkide, kariyerde, eğitimde. Ummadığınız anda biriyle karşılaşabilirsiniz. Ee, ruh tabii ilişki de olabilir dediğim gibi. Ve para dörtlüsü, kapatmışsınız kendinizi. Belki şu an e, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ama bakın güzel haberler yolda. E, her an bu haberleri alabilirsiniz ve çok mutlu olabilirsiniz, olacaksınız diyorum. Ve Joker kartı diyor ki yepyeni bir başlangıç var hayatınızda. İşe dair, ilişkiye dair, kariyere, eğitime. Ayaklarınız yerden kesiliyor sevgili boğalar. Güzel gelişmeler var. Demek ki e, Ocak, Mart, e, Ocak, Şubat, Mart bir hayli sıkıntılı geçmiş. Herkesin öyle geçti gerçekten. Çok ağır geldi. Silindir gibi geçti özellikle Şubat ayı üstümüzden. Öyle diyeyim. Ve işleri delege etmeye başla diyor Yeşil Tara. Tanrıça rehberliği kehanet kartımız. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve de benden yardım iste diyor. Melek Tara. Evet, yardım alacaksınız. Mutlaka bir yardım geliyor size. Demek ki melekleriniz size yardım etmek için bekliyor. Yaşadığınız her neyse gerçekten bitiyor.
Ve siz e, sevgili boğalar gerçekten hani sevdiniz mi tam seviyorsunuz. Erkek ya da kadın fark etmiyor. Kalbinizle yapıyorsunuz her şeyi. Ben susuyorum, onlar susuyor. Ben başlıyorum, onlar başlıyor. Ne iştir ben de anlamıyorum. Bana sabotaj yapıyor bunlar. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz, abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Ee, ilk defa izleyenler için yapıyorum bu hatırlatmayı. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet, iyi ki varsınız. Hep de olun. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ee, ayrıca güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Ee, özel bakımlar yapıyorum dedim galiba, değil mi? Söyledim onu. Evet. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle inşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.